Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 25 Ağustos 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün paylaşım gerektiren konulara normalden daha fazla öncelik vermeye başlıyorsunuz. Kişisel ihtiyaçlarınızı genel olarak kontrol altında tutabileceğiniz bir gün. Tavırlarınızın her açıdan belirleyici olabileceği bu süreç içerisinde biraz daha tutarlı olmaya çalışmalısınız. Memnuniyet verici gelişmelerle karşılaşacaksınız ancak bunun için biraz daha sabırlı olmaya ihtiyacınız var. Bugün elde edeceğin fırsatlar sayesinde uzun süredir üzerinde çalıştığın projeleri tamamlamak adına daha kısa yollar keşfedebilirsin. Bu durum sorumluluklarını büyük ölçüde azaltıp kendine vakit ayırmana büyük oranda yardımcı olacağa benziyor. Sana tavsiyem, elde ettiğin boş vakti sevdiğin insanlarla değerlendirmen olacaktır. Uzun süredir ihmal ettiğin arkadaşlıklarını onarmak için iyi bir gündesin. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınıza karşı gözlemci yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Davranışlarınızın aslında ne kadar önemli olabileceğini bugün içerisinde bir kez daha anlayacaksınız. Hata yapmadığınız takdirde mutluluğa ve huzura adım adım yaklaşma şansınız var. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, gözlem gücünüzden doğru anlamda yarar sağlamaya ihtiyaç duyacaksınız. Kabul edilmesi zor şartlar içerisine girebilirsiniz ancak bunları kendinize dert edinmek yerine biraz daha sabırlı olmalısınız. Dikkatli olduğunuz sürece tüm sorunların ve sıkıntıların da geride kalmasını sağlayabilirsiniz. Bugün, maddiyatla ilgili konularda elinizden geleni yapmaya odaklanmalısınız. Harcamalarınız, denge ve düzen içerisinde olmadığı sürece her şey daha da karmaşık olabilir. Biraz daha dikkatli olmaya ihtiyaç duyabileceksiniz. Temkinli olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel çıkarlarınız doğrultusunda hareket etmeyi amaçlayacaksınız. İçinde bulunduğunuz ortamlarda dikkatleri üzerinize çekme ihtimaliniz var.
Gerekli olanları yerine getirebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Kendi iç dünyanızdaki güçten doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Gelişmeleri dilediğiniz gibi yönlendirme şansınız var. Kafa karışıklığının son derece ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle geçmişinden gelen konulara ilişkin düşüncelerini toparlamakta güçlük çekebilirsin. Fakat sana tavsiyem, kendini fazla bunaltmaman olacaktır. Sorunlarının çözüm yollarını bulamıyorsan kendine biraz izin vermeni ve sonrasında daha sakin bir kafayla sorunlarına yönelmeni tavsiye ederim. Bu şekilde çözüm yolunu bulman daha da kolaylaşacaktır. Boğa burcu aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınız ne durumda olursa olsun biraz daha bilinçli adımlar atmaya çalışmalısınız. Duygusal kayıplar yaşamak istemiyorsunuz ve bu da yaklaşımlarınız açısından belirleyici olmakta. Verdiğiniz değerin ne kadar büyük olduğunu birlikte olduğunuz kişiye tekrar tekrar kanıtlayabileceksiniz. Boğa burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün bilinçli adımlar atmaya odaklanmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bireysel yaklaşımlarınızın her açıdan dikkat çekebileceği bugün içerisinde hata yapmamanız gerektiğini de unutmamalısınız. Çalışmalarınıza hız kazandırmanız gereken bir gün sizi beklemekte. Bugün, maddi anlamda sizi zorlayabilecek bazı sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Yaşadığınız sorun ve sıkıntıların geride kalmasını arzu ediyorsunuz ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmelisiniz. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya ihtiyacınız var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, özgürlük duygunuz ve dürtünüzden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Kişisel canlılığınızı dilediğiniz gibi ön planda tutma şansına sahipsiniz. Heyecan verici gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Fiziksel ve zihinsel olarak canlılık söz konusu ve bundan da dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Tüm olumsuzlukları geride bırakabileceğiniz bir gün. Kendini fazlasıyla hassas hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu nedenle gün içerisinde kritik konuları gündemine almamanı tavsiye ederim. Aksi takdirde kendini fazlasıyla yıpranmış ve üzgün hissetmen mümkün. Bunun yerine gün içerisinde sevdiğin ve güvendiğin arkadaşlarınla vakit geçirmen, kafanı toparlamanda ve duygusallığını bir kenara bırakmanda oldukça yardımcı olacaktır. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda harekete geçmekten kaçınmayacaksınız. Fikirlerinizi uygulama konusunda elinizden gelenin en iyisini yapabileceğiniz bir gün sizi beklemekte. Harekete geçme noktasında ufak tefek pürüzler meydana gelebilir ancak bunları kendinize dert edinmemeye çalışmalısınız. Yeteneklerinizi dilediğiniz gibi ortaya koyabileceğiniz bir gün.
İkizler Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün öğrenmeye açıksınız. Yeni bilgiler elde edecek ve donanımınıza yenilerini ekleyeceksiniz. Kendinizi geliştirmekte zorlanmayacak olmanız da önemli. Fikirlerinizin her açıdan belirleyici olabileceği bu süreçte her şeyi kontrol altına almaya çalışmalısınız. Bugün yeni kararlar almaya yatkınlık gösteriyorsunuz. Yapacak olduğunuz harcamaları belirli bir seviyede tutamadığınız takdirde her şeyin daha da zorlayıcı olma ihtimali var. Sorunları kısa zaman içerisinde ortadan kaldırmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaşamsal konularda ufak tefek kararsızlıklar yaşanabilir. İç dünyanızdaki arzu ve istekleriniz doğrultusunda hareket etmekten kaçınmayacaksınız. Gizli kalmış şeyleri açığa çıkartmakta kararlısınız. Sizi korkutan bazı gelişmeler gündeme gelecek olsa da zamanla hepsinin üstesinden gelebilirsiniz. Bilinmezler üzerinde odaklanmakta zorlanmayacaksınız. Enerjinin fazlasıyla yüksek olacağı bir gün seni bekliyor. Bu sayede sevdiğin insanlarla kaliteli aktiviteler düzenleyebilir, bir arada güzel anılar biriktirebilirsiniz. Fakat sana tavsiyem bugünlük sorumluluklarını bir kenara bırakman olacaktır. Çünkü son zamanlarda çevrendeki insanları fazlaca ihmal ettiğinin farkına varabilirsin. Öte yandan hayatına dair koyduğun hedeflere adım adım yaklaştığını hissetmen mümkün. Sana tavsiyem, başarıya ulaşmak için gereken koşulları vakit kaybetmeden yerine getirmen olacaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda doğru kararlar almakta zorlanmayacaksınız. Birlikteliğinize odaklanma açısından herhangi bir sorun yaşamayacak olmanız da önemli. Aranızdaki mesafeyi en aza indirebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Hassasiyet içerisinde olduğunuz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesafeli yaklaşımlar ortaya koymak isteyecek ve elinizden geleni yaparken kendi başınıza olmanın yollarını arayacaksınız. Hassasiyetinizi üst seviyelerde tutmaya ihtiyacınız var. Doğru bildiğiniz adımları atarken ufak tefek zorluklar yaşanabilir ancak bunları geride bırakmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Bugün, maddiyata dayalı konularda biraz daha sabırlı olmalı ve hızlı kararlar almaktan kaçınmalısınız. Davranışlarınızın belirleyici olabileceği bir sürece giriyorsunuz. Gelir ve gider arasında denge kurmayı başardığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ikili ilişkilerden yana kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Sorunların ve sıkıntıların geride kalması için ne gerekiyorsa onu yapmak isteyeceksiniz. Etrafınızda bulunan bazı kişilerin üzerinizde hakimiyet kurma arzusu var. Ortaya koyacak olduğunuz tutum, her açıdan belirleyici olmaya başlıyor. Kendinizi doğru anlamda ifade etmeyi başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Çevrendeki insanların yaydığı negatif enerji nedeniyle kendini kötü hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Fakat sana tavsiyem, hayatının akışını tam bir düzene oturtmuşken çevrendeki insanların seni aşağı çekmesine izin vermemen olacaktır. Aksi takdirde hedeflerinden uzaklaştığını hissedebilirsin. Fakat yine de çevrende motivasyonu düşük olan arkadaşlarından uzaklaşmamalısın. Bunun yerine sorunlarını çözmelerinde onlara yardımcı olman aranızdaki ilişkilerin güçlenmesine oldukça katkıda bulunabilir. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda çok daha enerjik ve tutkulu hissetmeye başlıyorsunuz. Gerginlikleri üzerinizden atmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Çözümlerin her açıdan belirleyici olabileceğini unutmamalısınız. Gerginlikleri en aza indirmeye çalışmalısınız. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, enerjinizdeki yoğunluktan dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Doğru olanları yerine getirebildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Sorun olarak gördüğünüz her ne varsa, ondan biraz olsun uzaklaşmaya ihtiyacınız var. Genel olarak planlı ve düşünceli olmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili tüm konuları yakından takip etmeye başlayacaksınız. Düşündüklerinizi uygulama konusunda herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacak olmanız da önemli. Yapılması gerekenleri yerine getirdiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kafanızın içinde yer eden düşünceler doğrultusunda hareket ederken detaylara biraz daha önem vermeniz gerekmekte. Özgür düşüncelerinize fazlasıyla ihtiyaç duyabileceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Doğru bildiğiniz yanlışlarla, yanlış bildiğiniz doğrularla karşı karşıya kalabileceğiniz bir gün. Her ne olursa olsun, bencil düşüncelerinizi bir kenara bırakmanız gerekebilir. Bugün ilişkilerini sorgulayacağın bir gün olabilir.
Bu nedenle sana tavsiyem, kendine kulak verebileceğin anlar yaratıp gerçek isteklerini keşfetmen olacaktır. Bu sayede devam ettirmek istediğin ilişkilerini riske etmeden hayatında istediğin değişimleri gerçekleştirebilirsin. Öte yandan bu süreçte partnerinin veya aile bireylerinin desteğini almaktan da çekinmemelisin. Vermek üzere olduğun kararları çevrendeki insanlarla paylaşman, objektif olmanda sana oldukça yardımcı olabilir. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda meydana gelebilecek pürüzleri ortadan kaldırmakta zorlanmayacaksınız. Özenli olduğunuz sürece her şeyin daha net ve anlayışabilir olacağını çok iyi biliyorsunuz. Tüm sorunların yavaş yavaş geride kalmasını sağlayabileceksiniz. Ani tepkiler ortaya koymaktan kaçınmanız gerekiyor. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, planladığınız işlerinizi rayına oturtma konusunda herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Ani tepkiler ortaya koymaktan kaçınmıyorsunuz ancak bunun denge içerisine olmasını sağladığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Sorunları çözümlemeye başlayacaksınız. Bugün, finansal olarak sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışmalısınız. Tepkisel yaklaşımlarınızın belirleyici olabileceği bir sürece giriyorsunuz. Ani harcamalar yapmaktan kaçınmanız gereken bir gün. Planlı olmaya çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sıradışı zevklerinizin peşinden koşmak isteyecek ve özgür davranışlar ortaya koymak isteyeceksiniz. Çekici yanlarınızı dilediğiniz gibi açığa çıkartabileceğiniz bugün içerisinde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Sahip olduğunuz karakteristik özellikleri açıkça ortaya koyabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Hoşunuza gidebilecek sonuçlar elde edeceğiniz bugün içerisinde kendinizi keyifli hissedeceksiniz. Fırsatlarla dolu bir gün seni bekliyor. Özellikle iş yaşamına dair elde edeceğin bu fırsatlar hakkında karar verirken aceleci davranmamanı öneririm. Aksi takdirde sonuçlarından pişman olacağın kararlar verebilirsin. Sana tavsiyem, seçim yapmadan önce iş arkadaşlarından ve üstlerinden fikir alman olacaktır. Bu sayede öncesinde yönelmek istediğin alana ilişkin tecrübeli kişilerin fikirleri, doğru kararlar vermende oldukça etkili olabilir. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi ifade ederken herhangi bir zorluk yaşamayacaksınız. Birlikteliğinize yönelik adımlar atmanızın çok da zor olmayacağı bir güne giriyorsunuz. Fikirlerinizi net olarak ifade edebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Dikkatinizi toparlamanız gereken bir gün.
Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinize olan güveninizle dikkat çekmeye başlıyorsunuz. Mesleğinizle ilgili adımlar atarken herhangi bir zorluk yaşmayacak olmanız da önemli. Tüm sorunların ve sıkıntıların geride kalması için girişimlerde bulunmaya başlayacaksınız. Olumlu gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Bugün, finansal olarak sürpriz gelişmelere hazırlıklı olmalısınız. Bakış açınızda ufak tefek değişimler meydana gelebilir ve bu da olur olmadık şeyler için para harcamaya meyilli olabileceğiniz anlamına gelmekte. Biraz daha tedbirli olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, duygusal konularda kendinizi daha özgür düşünceler içinde hissedebilirsiniz. Bağımsızlık duygunuzun ön planda olabileceği bir sürece giriyorsunuz. İsteklerinizin peşinden gitmek, her şeyden daha da önemli olmaya başlıyor. Davranışlarınızı toparlama konusunda herhangi bir zorluk yaşamayacaksınız. Agresif tavırlarınızı bir kenara bırakmalısınız. Her şeyden önce içsel olarak rahatlamanız gereken bir gün. Bugün, çevrendeki güvendiğin insanların desteğine ihtiyaç duyabileceğin bir gün. Fakat bu desteği tam anlamıyla bulamayabilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, umutsuzluğa kapılmaman olacaktır. Çevrendeki insanların başka sorumlulukları olduğunu da kendine hatırlatmalısın. Öte yandan psikolojik olarak zorlu geçecek bugün de ailenden destek alabilirsin. Sana yalnız olmadığını hatırlatacak ve motivasyonunu toparlamanda büyük ölçüde yardımcı olacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yoğun hisler içerisine giriyorsunuz. Birlikteliğinize yönelik adımlar atmakta zorlanmayacaksınız. Nedenler üzerinde yoğunlaşmanızın daha da kolay olabileceği bugün içerisinde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Mutluluğa odaklanmanız gereken bir gün. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, paylaşıma daha fazla önem vermeye başlıyorsunuz. Sorunları en aza indirmek için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. Değişime yönelmediğiniz sürece her şeyin daha da karmaşa içerisinde olabileceğini unutmamalısınız. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyacınız var. Bugün, maddi anlamda sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzaklaşmalısınız. Olur olmadık harcamalar gerçekleştirdiğiniz sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Tutumlu olmaya ihtiyacınız olan bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi ruhsal olarak rahat hissetmek için ne gerekiyorsa onu yapmak isteyeceksiniz. İlerlemek istediğiniz yönde başarılı adımlar atmaktan geri kalmayacaksınız. Yaklaşımlarınızın her açıdan belirleyici olabileceği bu süreç içerisinde tüm sorunların ve sıkıntıların geride kalması için harekete geçebilirsiniz. Fikirlerinizin de önemli olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Odaklanmanız gereken bir gün. İş yerinde özellikle üstlerinle bir takım sorunlar yaşayabileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum ilk etapta seni her ne kadar sinirlendirse de, iletişime geçmeden önce tekrar düşünmeni öneririm. Sinirle söyleyeceğin bir kelime, bugüne kadar harcadığın emekleri yok edebilir. Bunun yerine üstlerinin sana karşı olan tavsiyelerine ve fikirlerine kulak vermelisin. Bu sayede hem çalıştığın alana dair donanımını arttırabilir, hem de üstlerinle olan ilişkilerini yıpratmamış olursun. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha enerjik hissetmeye başlıyorsunuz. Davranışlarınızın her açıdan belirleyici olabileceği bugün içerisinde ilişkinize zarar verebilecek her türlü davranıştan da uzak durmalısınız. Fikirlerinizin belirleyici olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün kendinizi daha enerjik hissetmeye başlıyorsunuz. Olumsuz davranışlarınızdan uzak durduğunuz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Dengeleri lehinize çevirme konusunda herhangi bir zorluk yaşamayacaksınız ancak bunun için mücadele etmeniz gerektiğini de unutmamalısınız. Bugün, maddiyatla alakalı olabilecek her ne varsa onun üzerine yoğunlaşmalısınız. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Sağlam adımlar atmayı başardığınız takdirde her şeyin daha net olabileceğini de unutmamalısınız. Dengeli olmaya ihtiyacınız var. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, kişisel güvenliğinize her zamankinden daha fazla önem vermeye başlıyorsunuz. Her şeyi ön planda tutmak isteyebileceğiniz bu süreç içerisinde odaklanmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Sonuçların her açıdan belirleyici olabileceği bugün içerisinde bakış açınızı biraz olsun değiştirmelisiniz. Olması gerektiği gibi hareket ettiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Kendini son derece inatçı hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle iş arkadaşlarınla birlikte ortak yürüttüğün projelerde çıkabilecek fikir ayrılıkları, tartışmalara neden olabilir. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, uyumlu davranman olacaktır. Her zaman istediklerini hayata geçiremeyebilirsin.
Öte yandan fikri ayrılığı yaşadığın arkadaşlarınla kuracağın sağlıklı ve pozitif bir iletişim sayesinde ortak bir kararda buluşup, projenizin daha kapsamlı olmasını sağlayabilirsiniz. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha dengeli davranmaya başlıyorsunuz. Kişisel güvencenize her zamankinden daha fazla önem vereceğiniz için birlikteliğinize karşı mesafeli yaklaşımlarda da bulunabilirsiniz. Sabırlı olmalı ve yaklaşımlarınızı buna göre ayarlamaya çalışmalısınız. Odaklanmanız gereken bir gün. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, fikirlerinizi uygulama noktasında biraz daha tedbirli olmalısınız. Genel olarak sabırlı olduğunuz sürece hiçbir şeyin sizi zorlamayacağını da unutmamalısınız. Olumlu gelişmelerle karşılayabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Kararlılık ortaya koymalısınız. Bugün, finansal olarak yeni girişimler üzerinde yoğunlaşmak isteyebilirsiniz. Gelişmeleri yakından takip edebileceğiniz bugün içerisinde sizi memnun edebilecek sonuçlar almaya yatkınsınız. Her şeyi adım adım kontrol etmeniz gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün üzerinizde sakinlik ve durgunluk hissedebilirsiniz. Her şeyi kafanızda kurgulayacak ve oturtacaksınız. Alacak olduğunuz kararların her açıdan önemli olabileceği bir sürece giriyorsunuz. Tek istediğiniz biraz daha rahat etmek. Kişisel girişimlerinize de doğru anlamda yön verebilirsiniz. Enerjinizden dilediğiniz gibi yarar sağlamakta zorlanmayacaksınız. Dengeleri lehinize çevirebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Aile içerisinde beklenmedik gelişmelerin yaşanacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle geçmişten gelen akrabalar nedeniyle ortaya çıkabilecek tartışmalar sen dahil tüm aile bireylerinin keyfini kaçırabilir. Fakat bu gibi durumlarda sana tavsiyem, yaşanan olaylardan uzaklaşmak yerine çözüm odaklı bir şekilde olayların içine girmen olacaktır. Bu sayede sorunları ertelemeden çözüm için adımlar atmaya başlamış olacaksın. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda amaçlarınıza uygun davranışlar ortaya koymakta zorlanmayacaksınız. Ne yapmayı düşünüyorsanız, onu yapabileceğiniz bir gün, ancak bu konuda şanslı olduğunuzu da bilmeniz gerekmekte. Gelişmeleri lehinize çevirebileceğiniz bir gün sizi beklemekte. Tüm olumsuzluklar yavaş yavaş geride kalmaya başlayacak. Kova Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınız üzerinde yoğunlaşmakta zorlanmayacaksınız. Ne gerekiyorsa onu yapabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Doğru adımlar atmayı başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var.
Düşündüklerinizi uygulama konusunda herhangi bir sorun yaşanmayacak. Bugün, maddiyatla alakalı yeni gelişmelere hazırlıklı olmalısınız. Odak noktanızı finansal durumlar üzerinde yoğunlaştırmayı başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Güzel gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sizin için önemli olabilecek konulardan birisi de sakinliktir. İç dünyanızdaki derinliklere odaklanmakta zorluk yaşamayacak olmanız da önemli. Düşündüklerinizi uygulama konusunda herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Kişisel inancınıza da dilediğiniz gibi yön verebileceksiniz. Doğru olanı yapmaktan geri kalmayacağınız bir güne giriyorsunuz. Her şey daha da iyiye gidebilir. Hayatına dair koyduğun hedefler için işbirliğine ihtiyaç duyduğunu hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Fakat bu durum istemediğin insanlarla bir araya gelmeni gerektirebilir. Sana tavsiyem, hedeflerin için bu duruma katlanman olacaktır. Aksi takdirde hedeflerine ulaşman oldukça güç olabilir. Öte yandan sevdiğin ve güvendiğin arkadaşlarının bu süreçte yanında olması, işleri senin için biraz olsun kolaylaştıracak gibi duruyor. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda olabildiğince dikkatli olmaya çalışmalısınız. İç dünyanızdaki sıkıntılı durumları birlikteliğinizden uzak tutmayı başardığınız sürece her şeyi daha net yorumlama şansına da sahip olabilirsiniz. Dengeleri lehinize çevirmeniz gereken bir güne giriyorsunuz. Odaklanmanız gerekmekte. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olabildiğince dikkatli olmaya çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Gelişmeler üzerinde yoğunlaşmakta zorlanmayacaksınız ancak fazlasıyla sabırlı olmanız gerektiğini de unutmamanız gerekmekte. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir gün. Bugün, finansal olarak sizi memnun edebilecek yeni gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Tüm olumsuzlukları geride bırakabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Dengeleri lehinize çevirebildiğiniz takdirde rahat nefes alma şansınız olduğunu da unutmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.